Diyor. Abi söylesenize bak. Ambulans alın içeri. Periketçi Mehmet amcama götürsün. Abi su verin. Abi susuyorsa bağırmayacaksın. Evet sayın seyirciler, kıymetli misafirler. Sahanın üst başında. Abi çek, öbür grup iptal, bunlar güreşsin. Abi listem yok. Saadettin abi. Geliyor, geliyor abi. Kavuştuk. Sıkıntı yok. Abi şunu boşaltın. İşi olmayan şurayı boşaltsın.
Evet muhtarım, isim soy isim önce.
Malgaç,
Abi siz şunu boşaltın bakayım şurayı, boşalt.
Malgaç Mustafa Köy Muhtarı Süleyman Baydar.
Evet. Ee, her yıl geleneksel olarak düzenliyorsunuz.
Bu sekizinci yılımız geleneksel boğa güreşimiz. Her yıl sekizinci yaptık, inşallah nasip olur dokuzuncu yaparız.
Ee, hangi bölgelerden e, geldi acaba?
Muğla, İzmir,
Evet.
Alaşehir, Manisa hep bölgelerden planı geliyor.
Peki.
Denizli.
Arkadaşlar oturun.
Kaç kaç boğa güreşiyor acaba?
Sefa Bey, oturun arkadaşım, heyecan yapmayın.
Bugün de yüz elli tane boğa var güreşecek. Bir de davetsizler var.
Yer kesikler hoş geldiniz.
Evet. Peki elde edilen geliri ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hasan Bektaş, Mehmet Arıcı, Hüseyin Çamlıbel.
elliden geri köyün bir, bir sene yol genişlettik. İkinci sene sular kazdırdık. Üçüncü sene gayu yaptırdık köy gayosuna. Yani köyün bir eskiden yaptırıyoruz devamlı. Bu yıl da köyü güzelleştirme, köyün eskiden yaptıracağız.
Toz Koparan birinci grupta İrfan Gölünaçar ve Mehmet Avcı güreşi on iki dakikadır
Ka- kaç yıldır görev yapıyorsunuz?
Bu bir dönem dört yıldır görev yapıyorum.
devam ediyor.
Ama dört, iki dönem azal.
Ödülsüz de onlar abi, çeksinler hemen.
Teşekkür ederim.
Adamlar boğa mı güreştiriyor, dövüşe mi geldi belli değil. Sopa yok. Bak. Tamam, bunu iptal ettik. Hadi bakalım. Bak neler oluyor. Evet sayın seyirciler, kıymetli misafirler. Ver coşkuyu bakayım. İşte güreş bu. Ver coşkuyu. Tamam.
Anlaşıldı, yüz altmış bir Efeler, tamam.
Toz koparan üçüncü grup. Sağ ol abi. Balıkköy'den Mehmet Avcı. İncelan'dan Adem Ertan.